Herkese merhaba, hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Edit'te araya giriyorum. Bilmeyenler için Shop'a tıklıyorsunuz, Bandit'e tıklıyorsunuz on üç gün kalana. Oradan en aşağıya geliyorsunuz bu çıkan sayfadan. Burada Free Gifts var. Burada Claim Free Gifts derseniz full setini alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Equip all deyin. Alın giyin. Size hayırlı olsun yani. Videoya devam ediyoruz. altı yedi gündür video çekemiyordum. Hastane işlerim çok uzun sürdü. Daha da sürecek ama biraz mola verdik. Bakalım, dereceliye devam ediyorum. Büyük ihtimal e, bu, bu pazartesi atılacak zaten. Pazartesi çekiyorum gecesinde. Gündüzünde de atılır bu video. Ee, beta, beta testi gelecek. Açılacak. Onu indireceğim. Yeni Yunan şeyi oynayacağım. Charl'ını oynayacağım. Operatör oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. İki tane robot geldi. Bir tane kadın. İki tane operatör yöne, iki tane robot operatörü yönetiyor. Oo, o pingi gördünüz mü? iki bin yedi yüzdü.
Drone to locate a bomb.
Yani anlayacağınız bayağı uzun sürdü. Bakalım ellerim, elim ısınık değil. Aşağıda mı lan?
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds to go.
Ağzına tükürdüm gördüm. Ay bak kaldı.
Insertion in five seconds.
Hmm, bak kaldı, bak kaldı, bak kaldı.
You found a bomb. Make your way to its location.
Ne olmuş ya bu oyuna? Ayarlarım mı kaydı? Evet, ayarlarım kaymış bayağı. Buradan bakmayı düşünüyorum.
Artık girmem gerekiyor benim ya. Ee, sen Amur mu? Amur'un arkası. Gireceğim.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured. Friendly last operator standing.
Oha oha. Ha bu arada göstereyim takımlarımızı.
All friendly
Eşit ya takımlarımız. yüzde doksan beş kazanma oranımıza bakmayın. Ben giremedim bak aldığım için ya. Keşke alttan girseydim, açtım kapıdan. Neyse. Aslında bunlar hard bir çalsın, ben piyano tarafında oynayayım. Elektrikleri alırlarsa elektrik kırarım. Büyük ihtimal. Termite güzel. Thatcher güzel. Olsa biraz ilginç oldu. Benimki ilginç oldu. Bu adam çok güzel vurdu ya.
to locate a bomb.
İlginç. dört kill. Az kalsın iyi satıyordu. Beni de efsane vurdu.
Your drone has found a bomb. Insertion in ten seconds. Five seconds to go.
Hay ağzına tükürüm senin.
Proceed to bomb location and defuse it. The defuser is no longer in your possession. The defuser is now secured.
Neredeydi ya buranınki?
You must recover the defuser.
Öyle. Bizim salaklar nasıl ölüyor? Oo.
Op four eliminated.
Good job bro. Gidip büyük ihtimal öldürürdüm ya ikisini de. Yani onun o tarafından atınca elektrikler kırılıyor bu arada. Tavsiye ederim oradan atmanızı. Glass şey oynasaydı, Remont oynasaydı daha biraz daha kolay alırdık ya bayağı.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hı hı. Yeni sezon yeni videolar gelir ya. Test serverında oynarız.
Drone has located a bomb.
Güzel olur test serverında oynamamız. Ee, şuraya saklayacağım. Hayır yani.
Güzel. Ha bu arada şey, hmm, drone'a boost gelecekmiş.
Insertion in ten seconds.
Shift'e basarak galiba hızlı gidebileceğiz.
Insertion in five seconds.
üç kere kullanma hakkımız var ve o dolacakmış.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Çok güzel olacak bu. Piano head.
It's okay, it's okay.
Bu adam nasıl vuruyor beni? Bu adam hile ya büyük ihtimal. Çok güzel vuruyor bu arada. Hile de olmayabilir. F P S yok. Adam çok güzel oynuyor. Ne alaka yani sıfır altmış dört K D'si olan adam nasıl bu kadar güzel oynayabilir?
Op four last operator standing.
Helal lan. Yellow.
Defuser is active. Protected at all costs.
Nice.
Op four eliminated.
Good job bro.
Friendly mission successful.
Adam çok güzel oynuyor. Hile de olmayabilir de. Yani ben hile dedim diye hile değil de. sıfır altmış dört K D bana biraz garip geliyor da Plat beş adam. Eski Plat beş. Yani bayağı güzel oynuyor olabilir. Benim eşekliğim olabilir. Ölmek. Ama da adam güzel oynuyor yani. Bakacağız. Öyle diyeyim size. Bence ilk bandit. Banditim. Kapkan.
Rapli çarlar oynayalım. Belki hiledir diye. Adam girdiği gibi tık diyoruz.
Secure the bombs.
O aşağı mı aldık? O da daha iyi. Vay. Niye aşağı?
Be advised, a bomb location has been compromised.
Ben yukarıya giderim.
Down to ten seconds. Down to five seconds. Bomb located by Op four.
Şöyle.
Someone is tracking you down. You are being hunted down. Someone exposed you.
A- açtılar herhalde önü. Bu adamın rushlamasını bekliyorum.
Op four, last operator standing.
Nice.
fifteen seconds.
Spot, spot.
Time expires in ten seconds. Seconds left. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Yaptım. Pillar'dı değil mi ya? Sütunun anlamı İngilizcesi. Aynen pillar, pillar. Pillar olması lazım. Kayıt değil ya. Legion. Yine trap'li çar alacağım. Çünkü adam vuramıyorum. İğmem kötü. Ve takıma iş yapmak istiyorum. Onun için trap'li karakter almanızı öneririm. Takıma iş yapmak isterseniz.
Secure the bomb.
Zaten pingi de otuz bir, adam güzel oynadığı belli.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. ten seconds to insertion. Five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Ah bizim Hannibal.
Bizim değil mi?
Op four, last stop standing. fifteen seconds.
Bakalım.
ten seconds left.
那我要帮助你。
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
G G. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunumuzda kazandık. Buraya kadar. Güzel oynadık. Takıma yararlı adamları almaya çalıştım sürekli. İlk oyun hariç. Çünkü kapka <laughs> bak saçmalıktı benim için.